Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Allah'ım sen büyüksün.
Ama çok yetenekliler ha.
Ama sana çekmişler babası.
Baba, ne zaman denize gireceğiz?
Oğlum satış yapalım biraz. Biraz satış yapalım, gireceğiz denize. Kaçmıyor ya deniz.
Ya bana ne ya? Bana ne ya? Ben denize gireceğim ya.
Vallahi senin üstüne otururum.
Ay dur, dur. Salim yapma. Oturma çocuğa.
Oturayım mı üstüne?
Yapma, yapma çocuğa, tamam.
Anne, ben hiç satamadım. Bir tane yesem olur mu? Çok canım çekti.
Olmaz. Oldu. Baban da bütün midyeleri yesin. Biz ne yiyeceğiz?
Ben şans bilekliği satmak istemiyorum. Ben yüzeceğim.
Lan Allah Allah. Oğlum önce iş, sonra deniz ya. Sonra tatil.
Sizi var ya belediyeye şikayet edeceğim. Çocuk işçi çalıştırıyorlar.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Et de sosyal hizmetler seni alsın götürsün.
Götürsünler, belki koşullar buradan daha iyidir.
Döveceğim ha.
Lan oğlum dayanışma içerisinde olacağız. Aile bütünlüğü içerisinde bunun hepsini yapmamız lazım.